Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde çok pratik bir şekilde pasta yapacağım. Tart kalıbında krem şantili mozaik pastası yapıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Aynı zamanda görseli de çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. O zaman tarifime geçiyorum. Derin bir kaba 2 yemek kaşığı tepeleme eritilmiş tereyağı ekliyorum. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. Eğer çok şekerli sevmiyorsanız şeker miktarını azaltabilirsiniz. Yani yarım çay bardağı kadar koyabilirsiniz. Karıştırıyorum şimdi. Birazcık karıştırdıktan sonra üzerine 1 su bardağı süt ekliyorum. Şekerler eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Şekerler eridikten sonra üzerine 3 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ben böyle ikili paketlerde satılan kakaolardan bir paket ekliyorum. O da yaklaşık 3 yemek kaşığı yapıyor. Üzerine bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bütün malzemelerin birbirine geçmesi için. Sadece 5 dakikada bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay. 2 paket pötibör bisküvim var. İsterseniz kakaolu, isterseniz sade kullanabilirsiniz. Ben sade kullandım. Böyle elimle gelişigüzel kırıklıyorum. Çok fazla ufaltmanıza gerek yok. Bütün paketi kırıkladıktan sonra bir kaşık yardımıyla bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştırıyorum. İsterseniz elinize eldiven geçirerek bisküvileri çok fazla ezmeden yoğurabilirsiniz malzemelerin birbirine geçmesi için. Şimdi streç film sarmış olduğum tart kalıbım var. Tart kalıbıma mozaik pastasını şimdi döküyorum. Kaşık yardımıyla da her yeri eşit şekilde dağıtıyorum. Bunu isterseniz buzlukta, isterseniz normal buzdolabı kısmında bekletebilirsiniz. Her iki şekilde de tüketebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi streç filmle üzerini tamamen kapatıp biraz hamurun toparlanması için dolaba kaldırıyorum. Pastam birazcık kendini toparlayana kadar ben de bir yandan krem şantiyi hazırlayacağım. Normal ölçülerde bir pakete bir su bardağı soğuk süt kullanarak krem şantimi hazırlıyorum. İsterseniz üzerine ekstradan çikolata sosu da dökebilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Evde çikolata sosu kalmadığı için ben sadece krem şantiyle yaptım. Ama o şekilde de gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Krem şantimi hazırladım şimdi. Dolaptan çıkartmış olduğum mozaik pastasının üzerine, yani o çukur kısmına krem şantimi yayacağım.
Tabii ki siz bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Normal streç filme sararak rulo haline getirip buzdolabına koyabilirsiniz. O şekilde de tüketebilirsiniz. Yani bu bir aslında mozaik pastası. Ben mozaik pastasının üzerine ekstradan krem şanti eklemiş oldum. Bu şekilde bence pasta gibi oluyor. Pasta yapmak zor geliyorsa veya çat kapı bir misafiriniz gelecekse 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Gerçekten hem çok lezzetli hem de çok pratik oluyor. Üzerine istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben de bu şekilde pasta süsleriyle süsledim. Çikolata rendesi ekleyebilirsiniz üzerine veya çikolata sosu dökebilirsiniz. Dediğim gibi çok lezzetli olacaktır. Tatlınızı tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde dilimler halinde çok lezzetli oluyor. Umarım tarifi deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Derin dondurucuda bu şekilde istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Çıkartıp birazcık donu çözüldükten sonra çat kapı misafiriniz geldiği zaman ikram edebilirsiniz. Arkadaşlar, videoma destek için lütfen like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.